Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak çözümsüzlüğün adresi asla olmayacağız. Biz bu ülkeyi yönetebilecek şu anda birikime sahibiz. Yönetebilecek kadromuz mevcut ve bizim hedefimiz dış politikada barıştır. Şu anda da dikkat ederseniz 14 tane ilkeyi şeffaf bir şekilde bütün Türkiye'nin okuyabileceği, görebileceği bir yerde biz bunu deklare ettik. Biz de diyoruz ki eğer siz hukuku çiğnemeyecekseniz, eğer siz işçinin, emeklinin alın terini ayakkabı kutularında saklamayacaksanız, eğer siz Cumhurbaşkanlığı konusunda anayasal sınırlara çekilecekseniz buyurun gelin, biz de hazırız. Biz de bu ülkeyi yönetmeye hazırız. Kim olursa olsun. Biz HDP, AKP, MHP diye ayırmıyoruz. Biz ilkeler doğrultusunda herkesle şeffaf bir şekilde bu ülkeyi yönetmeye hazırız. Derin devlet vardı. Şu anda bu güç birilerinin eline verildi ve şu anda bir kaos yaratılmaya çalışıyor ülkede. Şu anda Türkiye'de son yaşanan olaylar hem bizleri hem de bütün halkı endişelendirmekle birlikte bizleri üzüyor. Tabii bu dış politikanın iflas ettiği anlamına geliyor. Son süreçte Güvenlik İşleri Bakanlığı ve MİT, Emniyet sadece halkı uyarıyor. Oysa sadece uyarmakla kalmamalı, gerekli önlemleri almalıdır. Almak da mükelleftir. Bunu yapamıyorsa derhal istifa etmelidir. Bugün devletin bütün resmi kurumlarını, görevlerini yapmak zorundadır, yapacaklardır. Efendim HDP bunu söyledi, CHP bunu söyledi, efendim AKP yok, öyle bir şey olamaz. Kabul edilemez. Bunun izahatı yoktur.
Hayır, yani devletin böyle konuşması yanlış.
Bunun tek bir izahatı yoktur. Yanlıştır. Kesinlikle yanlıştır.
Ben onu şey yapıyorum.
Mevcut olan bu hatayı yapan insanlar da derhal istifa etmelidir.